Yedi defa da günah işlese ve tövbe etse yine bağışlayın. Demek istiyor ki siz günah işleseniz, tövbe ettiğiniz her dakika sizi bağışlayacağım diyor. Dikkat edin, burası önemli. Tövbe ettiğiniz zaman bağışlayacağım. Yani günde yedi defa da günah işleseniz diyor ve günde yedi defa tövbe etseniz sizi yine bağışlayacağım diyor Tanrı. Görüyor musunuz? O yüzden Tanrı sevgi Tanrısı derken bu manada söylüyoruz sevgi Tanrısı. Yoksa ortada cezalandıran bir Tanrı değil, bağışlayan bir Tanrı var. Yeter ki bana gelsin diyor. Yeter ki insanlar bana dönsün. Bana döndüklerinde kesinlikle bağışlarım diyor. Yani tövbeyi Tanrı bu kadar önemli tutuyor. Tövbeyi Tanrı bu kadar ciddi yaklaşıyor. Yani siz tövbe edin. Tövbe edin. Başka bir şey lazım değil Tanrı'ya. Tövbe edin ya. Yani deyin ki Tanrım ben suçluyum ya, günah işledim, suçluyum. İşlediğiniz günah şu manada bakmayın. Efendim işte ben hırsızlık yapmadım, şunu yapmadım, bunu yapmadım. Ne günahım olacak ki? Ya Tanrı'yı unuttuğun her dakika senin için bir günahtır. O yüzden de ne diyoruz? İmanlılar her gün mutlaka dua edin diyoruz. Ne demekti dua etmek? Tanrı'yı hatırlamak. Yani Tanrı ile konuşmak. Tanrı ile konuştuğun her dakika Tanrı seni bağışlayacak. O yüzden de yani bizim Paskal dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken şey nedir biliyor musunuz önce? Tövbe tövbe. Tövbe etmek. Daha sonra neydi? İman. Şimdi iman meselesine bakacağız. İman etmek ne demektir? Önce iman etmek ne demek? İman etmek, ben sorgusuz, sualsiz, kayıtsız, şartsız şu dakikadan itibaren daha önceki bildiğim her şeyi unuttum. Daha önceki bildiğim hiçbir şeyle alakam kalmadı. Şundan bundan sonra sadece senin dediğini sorgusuz sualsiz kabullenerek yapacağım ve yaşayacağım demektir. İman etmenin manası budur. Başka bir manası yok. Kim buna başka bir mana uyduruyorsa yalancının, sahtekarın tekidir. Çünkü neden? İman etmek demek sorgusuz sualsiz kabullenmek demektir. İman etmek demek daha önceki yaşantımın hiçbirisini bundan sonraki hayatımın içine sokmayacağım demektir. Bundan sonraki yaşantım sadece senin dediğin ve senin isteklerin, senin sözün yerine gelerek olacak demektir. O yüzden de iman etmek istiyorsanız eğer mutlaka daha önceki her şeyinizi unutmak, unutmak zorundasınız. Ne demişti İsa? Eski, yeni kumaş eski yer şeyle yamanmaz, yeni eski kumaş da yeni parçayla yamanmaz. Neden? Geçmişte yaptıkların, bildiklerin, öğrendiklerin iman ettim dedikten sonra artık geçerliliğini kaybediyor. İstedikleri kadar doğru olsunlar. Hiç fark etmez. Onlar geçerliliğini kaybediyor. Çünkü İsa ne diyor? Tanrı'nın sofrasını size verirken diyor ki bu Sizinle bir antlaşmadır diyor. Antlaşma kelimesini ne anlıyorsunuz? Antlaşma kelimesi ne demektir? Antlaşma kelimesi benim bundan önceki her şeyim bitti, yok ettim, kaldırdım ortadan. Artık senin kuralların ve kaidelerin, senin isteklerin, senin sözlerin geçerli demektir. Antlaşma kelimesinin manası da bu, iman kelimesinin manası da bu. O yüzden de ben iman, <laughs> iman ettim ama eskiden bildiğim bir şey var. Çok doğru bir şey. Yani onu da unutmam. Hayır efendim. Öyle bir şey olamaz. Geçmişte bildiğin hiçbir şeyi bugünkü işin içine sokamazsın. Bitti. O geçmiş, geçmişte kaldı. O yüzden de artık sen yeni bir insansın ve yeni bir insan olduğun için de ben iman ettim dediğine göre artık yapman gereken tek şey bundan sonraki iman ettim dediğin kime iman ettiysen. İsa kimseyi zorla kendisine iman ettirmiyor. Sen kime iman ettiysen artık onun kural ve kaideleri, onun öğretileri senin hayatında ne olacak? Geçerli olacak. İmanla alakalı baktığımızda ne görüyoruz biliyor musunuz? İman, Yaratılış'ın on beşinci bölümün altıncı ayetinde şöyle söylüyor Tanrı. Avram yazıyor, ben İbrahim diye çeviriyorum size. Avram'ı herkes bilmeyebilir diye söylüyorum o yüzden. İbrahim yani Avram diyor yazıyor orada. İbrahim Rab'be iman etti. Rab bunu ona doğruluk saydı. Dikkat edin bakın, iman etti. Peki bu iman etti kelimesini niye söylüyor İbrahim için? Neden iman etti kelimesini söylüyor? Çok basit. İbrahim'e sesleniyor. Diyor ki yerini, yurdunu, evini, barkını, akrabalarını, herkesi diyor terk et. Malını, mülkünü terk et diyor ya resmen. Diyor ki al karını, çık diyor oradan. Adam demiyor ki kardeşim nereye gidiyoruz? Hayırdır, benim burada kurulu bir düzenim var, hizmetçilerim var, ev var, bark var, tarla var, takka var, para var, pul var. Hayırdır ben nereye gidiyorum demiyor adam. Ne demek iman etmek? Sorgusuz sualsiz kabul etmek demek. Değil mi? Sorgusuz sualsiz kabul